Tahsin pasını aktaramadı. Gerçekten çok kötü bir kafa vuruşu. Şimdi Seydiler hata. Çok tehlikeli bir atak. Tahsin sağ kanattan geldi. Pas harcayacak arkadaşını arıyor Tahsin. Kalecide kaldı top. Kötü bir pas.
İlk yarı bitti.
Ve ilk yarı sona eriyor. Seydiler 2, Kavder 1. Gerçekten güzel mücadeleydi. Kapatıyorum abi bunları da.
Mikrofonu inceledin mi sen? Yok. Açık ikisi de.
İkinci yarı başlamak üzere.
Yok yok. Açık açık. Sen konuş.
İkinci yarı başlamak üzere şimdi. Kavder maça başlayacak. Ve Kavder maça başladı. Seydiler kaptı topu. Seydiler hata. Tahsin. Tahsin sağ kanattan geliyor. Orta açacak arkadaşını arıyor, korner. Seydiler korneri kullanacak şimdi. İçeri doğru bir orta, defans uzaklaştırdı. Yusuf kaptırdı. Kaleciye bir geri pas. Kaleci uzaklaştırdı.
Fuat çıktı. Serkan girdi.
İkinci yarıda bir oyuncu değişikliğimiz var. Çıkan oyuncu Fuat Yılmaz, yerine giren oyuncu Serkan.
Şurayı şu tarafı açsın, şu tarafı.
Şimdi Seydiler korner.
Seyirciler taçı kullandı. Hakem faul dedi. Kavder. Şimdi Serkan. Serkan pasını Yusuf aktaramadı. Defans uzaklaştırdı, taç. Serkan şimdi taçı kullanacak. Yusuf'a verdi. Serkan tekrar top Serkan'da. Çok sert vurdu. Taç. Seydiler taçı kullandı. Tahsin. Tahsin'den iyi pas. Mükemmel vuruş. Az farklı out. Ve yine bir sakatlık.
Sezgin yerde.
Sezgin yerde. Seydiler gerçekten çok sert oynuyor. Tabanlarını gösteriyorlar. Şimdi kalktı. Şimdi kaleci vuruşu kullanılacak. Yusuf'a doğru bir pas.
Zeki'nin vuruşu.
Zeki vuruşu direkt.
Can.
Mükemmel bir can. Zeki'den mükemmel bir vuruş. Top direkte patladı.
Kaç gün.
Şimdi taç. Serkan. Serkan vuruş korner.
Out.
Out. Top camdan çıktı. Şimdi kaleci vuruş kullanılacak. Kaleci hatalı kullandı. İçeri doğru açılan bir orta kaleci rahat aldı. Kaleci şimdi oyunu başlattı. Tekrar hatalı verdi. Kaleciden riskli hareketler, top aldı eline. Yusuf. Yusuf topu kurtardı. Serkan. Serkan içeri, kaleci kontrol etti. Şimdi Kerim. Uzaklardan vuruş. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Defansta kalecide büyük hata var.
Ali Devrez 3 numara.
Ali Devres çok mükemmel bir gol attı. Yaklaşık 25 metreden gelişine çok sert vurdu. Top ağlarla buluştu. Üst direğe çarpıp Kavder tekrar oyuna başladı. Zeki. Zeki. Serkan. Top kaptırıldı, taç. Sezgin taç kullanacak. Serkan'a bıraktı. Serkan. Yusuf aktaramadı. Tekrar top kaybı. Serkan'la Sezgin Tahsin mücadelesi. Serkan kazandı. Serkan pasını Can'a verdi. Can. Can. Verdi Yusuf'a. Tekrar Can. Verdi Zeki'ye. Zeki içeri ortaladı. Kaleci defans hata ve korner.
Korner kullanıldı. Ters bir vuruş ve gol. İki gol sahibi Tahsin ters vuruşla golü kendi kalesine gönderdi ve maç 3-2 oldu. Zeki golü resmen attırdı Tahsin'e kendi kalesine.
Hadi beyler!
Ve durum şimdi 3-2. Seydiler maça başlayacak. Gerçekten Tahsin'in morali bozuldu ve maça başladılar. Tahsin pasını vermek için arkadaşına kaptırdılar. Zeki ayağından çok açtı.
Yok artık bıraktım bu işi.
Taç, kaleci riskli hareketler, soğukkanlı. Şimdi içeri orta, kaleci çıktı aldı. Kaleci hızlı oynamaya çalıştı. Çok sert girdi. 6 numaralı Seydiler oyuncusu çok sert. Hakem faul verdi. Taç kullanılıyor. Serkan aldı topu. Serkan. Serkan içeri orta şansı. Kötü bir orta. Sezgin. Sezgin şimdi topu aldı. Sezgin sol kanattan geliyor. Verdi Can'a. Duvar pası denemesi başarısız. Şimdi Seydiler hızlı atak şansı. Ara pası geçmedi. Osman. Osman. Osman vurdu. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol Osman attı. Gerçekten harika bir gol. Ve maç eşitlik geldi 3-3. Osman'dan çok sert bir vuruş. Şimdi beraberlik geldi. Maç 3-3. Uzaklardan bir vuruş out. Seydilerin gerçekten morali çok bozuldu. Hakem faul verdi. Serkan topun başında. Kaleye yakın bir metre. O noktalardan çok tehlikeli vuruşları var Serkan'ın. Hakem 9-15 ayarladı hakem. Baraj kuruldu. Serkan topun başında. Hakem düdüğü çaldı. Serkan vurdu ve mükemmel bir gol! 4-3 oldu. Serkan'dan mükemmel bir gol. Serkan o noktalardan tehlikeli vuruşları var demiştik. Yerden düzgün bir vuruşla 4-3 yaptı.
Diyorum ya sen.
Serkan mükemmel bir gol attı.
4 tane frikik gol attı. İki tanesini saymadılar ya bir önceki maçta.
Seydilerin kendi kalesine attıktan sonra morali bozuldu demiştim size. Ve şu an Kavder 4-3 önde. Kavder Yeditepe 4, Seydiler 3. Maça başladı Seydiler. Taç. Seydiler hata şimdi. Sağ kanattan gelişen atak. İçeri orta. Kaleci çok sert girdi. Hakem faulü gösterdi. Kaleci hızlı oynadı. Şimdi Yusuf. Yusuf. Yusuf pasını verdi Zeki'ye. Zeki'ye mükemmel bir pas. Zeki. Zeki. İçeriye attı ama defans uzaklaştırdı. Şimdi Seydiler hata. Defans uzaklaştırdı. Taç. Gerçekten Kavder Yeditepe ikinci yarı fırtına gibi başladı. Seydiler sağ kanattan geliyor. Sağ kanattan geçen atak Tahsin. Tahsin içeriye ortalama şansı. Defans uzaklaştırdı. Taç. Gerçekten Kavder Yeditepe çok presle oynuyor. Tahsin içeriye geçmelerini istedi arkadaşlarının. İçeri uzun bir taç. Defans uzaklaştırdı. Uzaklardan bir vuruş out. Gerçekten mükemmel bir mücadele var. Şimdi kaleci vuruşu kullanıldı. Hatalı bir kullanış. Şimdi Tahsin aldı, verdi pasını. Kaleci mükemmel hareketler. 2 numara ve gol, 4-4 oldu. Kalecinin büyük hatası, kalesinden çıktı. Ve maçta eşitlik sağlandı tekrardan 4-4. Yusuf topu santra noktasına getirdi. Zeki. Zeki'den çok kötü bir vuruş. Kendisinden beklenmeyecek derecede kötü bir vuruş. Şimdi Seydiler oyunu başlattı. Kavder çok presle oynuyor. Topu uzaklaştırdılar. Out. Zeki pres yapıyor. Topu uzaklaştırdı Seydiler. Osman ayağını koydu. Can. Can. Can pasını verdi Serkan'a. Serkan. Serkan. Ara pası. Mükemmel bir ara pası. Zeki. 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 Vurduk. Defans. Çizgiden uzaklaştırdı defans. Taç. Uzun kullanılan taç. Yusuf out. Gerçekten güzel bir ara pasıydı Serkan'dan. Seydiler başladı oyuna. Ve Sezgin resmen vücudunu koydu. Kaleciden mükemmel bir kurtarış.
Bravo Serkan.
Mükemmel bir gol. Yusuf.
Yusuf! Oruç bozuldu mu Yusuf? Bozdun mu orucu? Bozdun mu orucu? Çok güzel var ya. Adam aylardır niyetli ya.
Tamam. Ve maçta tekrar Kavder Yeditepe öne geçti 5-4. Ve Seydiler maça başladı. Tahsin. Tahsin soldan geliyor. Tahsin'den şık çalımlar kaptırdı. Korner. Ve defansta çok büyük bir hata. 5-5 oldu. Büyük Sekiler eşitliği tekrar yakaladı. Gerçekten Kavder Yeditepe çok hatalı goller yiyor.
Abi çağır adamı.
Şimdi Kavder başladı. Çok güzel bir kafa vuruşu Yusuf'tan. Şimdi Can Sezgin'den tekrar çok tehlikeli bir atak. Büyük Sekiler çok kötü bir vuruş, out. Kıran kırana bir maç geçiyor. 5-5 şu an skor. Serkan. Serkan pasını verdi. Osman defans uzaklaştırdı. Şimdi çok kontra atak, tehlikeli bir atak. Tahsin. Kavder defans uzaklaştırmaya çalışıyor. Tekrar atak şansı, sağdan geliyorlar.